Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, adım Funda. Ee, yaklaşık sekiz aylık Eliz adında bir kız bebeğim var. Ee, arkadaşlar en son bir video çekmiştim. Geçen hafta biz Marmaris'e e, tatile gitmiştik ve bebekli tatil bavuluyla alakalı bir video çekmiştim. Ee, ben Haziran ayında da ilk tatilimi yapmıştım. dört aylıktı o zaman Eliz. Onun için bu bavulu aslında ikinci tecrübemle hazırlamıştım. Şimdi arkadaşlar tatilden döndük. E, bu tatilde e, tabii sekiz aylık bebek biraz daha ayağa kalkmaya çalışıyor. Onun farklı e, ihtiyaçları olabiliyor. E, tatilde nelere ihtiyacımız aslında vardı? Bu bavul düzenlemesi işe yaradı mı? Keşkeler, iyikiler. Bununla alakalı aslında bir video çekmek istedim. Bir de otelle de ilgili aslında paylaşmak istiyorum. Çünkü bebekli olunca her yere gidemiyoruz maalesef. E, tatil anlayışımız değişiyor. Bizim de biraz tatil anlayışımız değişti. E, onun için bununla da alakalı gittiğim bu iki otelle ilgili bilgi vermek istiyorum size. Şimdi arkadaşlar otelle başlayalım. Ee, biz Marmaris'te siteler bölgesinde Tui e, Blue Grand Azur Oteli'nde kaldık. Ee, biz normalde e, önceden kaldığımızda otelde her şey dahil konsepti bu arada, onu baştan söyleyeyim ve dört gece kaldık. Ee, normalde biz kendimiz eşimle baş başa gittiğimizde e, standart oda seçiyorduk. İşte kara tarafı, deniz tarafı hiç önemli değil. Çünkü dışarı çıkıp gezdiğimiz için ve otele sadece otel odasına sadece uyumaya geldiğimiz için o da bizim için çok önemli değildi. Boyutu ya da işte manzarasının çok iyi olması. E, fakat bebekte olduğumuz zaman biz bunu ilk tatilimizde de tecrübe ettik. İlk tatilde aslında bir standart oda almıştık arkadaşlar. E, idare ederiz diye düşünmüştük ama e, şöyle söyleyeyim. İlk tatil, Haziran ayındaki ilk tatili e, Rixos Beldibi, Kemer'de Rixos beldibi Oteli'nde kaldık arkadaşlar. Biz burada standart oda seçmiştik. Fakat e, otel tam dolu değildi pandemiden ötürü de. Bir de orası daha çok Rusların geldiği bir otel olduğu için, savaşta olduğu için daha az Rus vardı. E, boş odalar olduğu için bize suite oda verdiler. E, biz istemesek de <laughs> suite odada kalmış olduk ama gerçekten bunun aslında ne kadar doğru bir karar olduğunu biz orada anladık ve onun için bu tatilde de suite oda tercih ettik arkadaşlar. Çünkü gerçekten yayılıyorsunuz. E, bebeğinizi işte belki park yatakta yatıramayacaksınız, diğer tarafta yatırıyorsunuz. Odanın genişliği gerçekten çok önemli. Çünkü odada eski gün, eski zamanlarınıza göre bekarken geçirdiğinizden çok daha fazla zaman geçiriyorsunuz. Çünkü uykusu geliyor, odada gelmeniz gerekiyor. Bir kaza geçiriyor, işte kaza dediğim bez kazası <laughs> yanlış anlaşılmasın. Bez kazası geçiriyorsunuz, işte dışarıda değiştirmek sıkıntı oluyor, geliyorsunuz. <clears throat> Yani dediğim gibi en çok da uyutmak için aslında odaya erken gelme durumlarınız olabiliyor. E, çünkü durmuyor diyelim, dışarıda uyuttunuz durmuyor, odada zaman geçiriyorsunuz. Onun için odanın e, manzarası önemli arkadaşlar. Suite oda önemli ya da standart oda seçecekseniz geniş bir standart oda olmasına dikkat edin derim. E, diğer e, husus da Odanızın dediğim gibi peyzaja, manzaraya bakması çok önemli. Ee, bizim şöyle bir şansımız oldu. Şu an e, Tui Blue Grand Azur Otel için e, konuşuyorum arkadaşlar. Ee, biz baya baya memnun kaldık. Şöyle söyleyeyim. E, yorumlarda hep böyle yemekler, gece eğlencesi çok iyi deniyordu ama biz yani çok da şey yapmamıştık <laughs> açıkçası. Çok da e, nasıl diyeyim, bir umudumuz yoktu aslında ama gerçekten inanılmaz derecede arkadaşlar. Yemekler muazzam. Yani e, biz daha önce de daha önceden başka otel, daha iyi otelleri de tecrübe etmiştik. Mesela Rixos Göcek'te iki kere kaldık. İşte Balayı Otelimiz Hillside Beach Club'tı. Ee, iyi otellerde kaldık arkadaşlar gerçekten. Ve yani onun için şu an çok rahat karşılaştırma yapabiliyorum. Yemekler tartışılmasız aynı seviyedeydi. Sadece içecekler açıktı. Eğer kapalı içecek arıyorsanız o sadece sizi mutsuz edecektir. Ben bu otel için tek olumsuz dediğim şey içeceklerin açık olmasıydı. Ee, yemekler inanılmaz ki benim eşim çok fazla yemek yemeye düşkün değil. İkinci tabağına gidip alıyordu. Yediğim her şeyden memnun kaldım. Yani tatlı bile inanılmazdı ki tatlılar da mesela copy paste gibi olur ya. E, görüntüsü çok güzeldir, lezzet yoktur ama lezzet çok iyi, aşçı çok iyi. Çok oturmuş bir otel arkadaşlar. Yemek konusunda bayağı mutlu oluyorsunuz çünkü zaten yapacak hiçbir şeyiniz olmadığı için yemek kısmı da açıkçası önemli oluyor. Yemekler iyi. E, gece eğlencesi. E, demin dediğim gibi o iyi otellerdeki gece eğlencesiyle aynı. Yani biz Rixos Göcek'te kaldığımızda orada mesela ünlüler geliyordu. E, birebir ve çok yakında önde izliyordunuz. O kadar biz gece eğlencesi mesela Göcek'te çok eğlenmiştik. Hillside'ın da eğlencesi çok çok iyiydi. Ve gerçekten bu eğlence, buradaki eğlence oradakilerle e, yarışır diyebilirim. Yani o kadar olmasa da gerçekten bir tık altı arkadaşlar. İnanılmaz derece eğlendik. Çok kaliteli gruplar geliyor. Gösteriler var. E, yabancı gruplar geliyor. Yani biz inanamadık ve çok mutlu olduk. E, bizim odamız gece eğlencesine bakıyordu. Peyzaja bakıyordu. Önce dedik ki acaba ses gelir mi diye. Ama ses yalıtımı vardı. Bir de ben Eliz'i uyuturken başında beyaz gürültü koyuyordum. Zaten bayağı bir ses var. E, balkon kapısını kapattığımızda hiçbir şekilde ses gitmiyordu. Ee, yani bu gece eğlenceleri saat dokuz buçukta başlıyordu. Eliz'in zaten çok uykusu geliyordu. Uyuttuğumuzda da uyanıyordu. Bir türlü biz yani açıkçası akşam çok rahat edemedik dışarıda. Onun için biz odaya geliyorduk. Ben Eliz'i uyutuyordum. Ee, kamerasını koyuyordum. Kamerayı ben bir önceki bavul hazırlığında kameradan bahsetmemişim. Kamerayı sonra koydum arkadaşlar giderken. İyi ki de koymuşum. Eğer kameranız varsa mutlaka koymalısınız. Çünkü odada Eliz'i uyutuyordum. Balkonda o kadar gürültü var ki. Yani bebeğinizin sesini duymanıza imkan yok ama devamlı gidip gelmeniz zaten o zaman siz bir şey anlamıyorsunuz ve bebeğinizin uykusunu bölme ihtimaliniz var. Kamera kesinlikle çok önemli. Ben iki artı bir evdeyim. Şu an kamera kullanıyorum. Eliz içeride uyuyor. Şu an onu buradan kontrol ediyorum. Ee, özellikle telefon olmasını da istemedim.
Hatta şu an biraz kıpırdanmaya başlamış. Ee, ama şu an neyse devam ediyor. Ee, dediğim gibi kamera olayı çok önemli arkadaşlar. Varsa mutlaka yanınıza götürün. Yoksa kesinlikle bence rahatınız için, e, edinmenizi ben şiddetle tavsiye ediyorum. E, kamerayı kuruyorduk arkadaşlar. Aşağıdan içeceklerimizi alıyorduk. Yiyecek de getiriyordum ben. E, balkon da çok genişti. Tam önümüzde locada izler gibi biz gece eğlencelerini izledik ve çok keyif aldık odada arkadaşlar. O konuda da biz bayağı, e, bayağı mutluyduk. Deniz konusu, e, Marmaris siteler, deniz zaten çok güzel. Sadece ilk gün biraz böyle, ben yirmi beş Eylül'de gittim bu arada. yirmi beş Eylül, şu an video çektiğim tarih iki bin yirmi iki. yirmi beş Eylül tarihinde gittik. Deniz ilk gün soğuktu ama sonra gerçekten çok güzelleşti. E, dalga vardı ilk gün ama ondan sonraki günler bayağı güzeldi. Zaten Marmaris'in denizi tartışmasız güzel. Şöyle bir güzelliği vardı. E, oteliniz önünden Marmaris'teki genelde bütün oteller aynı şekilde. Otelinizin önünden ince bir yürüme yolu geçiyor. O sizi Marmaris merkeze kadar bağlıyor. Bütün otellerin önünden geçen bir yol. E, sonra denize ulaşıyorsunuz. E, çok keyifli. O yol da çok keyifli. Çünkü biz mesela yemeğimizi yiyorduk. Hemen orada bir yürüyüş yapıyorduk. Çok güzel geliyordu. E, yani o engel değil sizin, e, direkt diğer tarafa geçmenize. Zaten güvenlik girişleriniz var. Kartla girip çıkıyorsunuz. Başkası oraya giremiyor. E, otelin kendi kumluk kısmı çok keyifliydi. Ben burada fo-, anlattığım şey, anlattığımlarımın fotoğraflarını koyacağım arkadaşlar, bir fikir olsun diye. E, kumlu kısmı çok güzeldi ama biz kumlu kısımda çok takılmadık, takılmak istemedik. E, çünkü Eliz zaten kumla oynamayı bilmiyor. Tozuma olayı vardı. Biz arada böyle dinlenmek için, arada, e, işte bir şeyler içmek için gidiyorduk. Biz asıl otelin içindeki çimlik alanda yararlandık. O da çok güzel. Çimlik alanı, alan olması arkadaşlar çok artı oluyor. Rixos beldibi Oteli'nde de aynı şekilde çimlik alan vardı. E, burada da çimlik alan vardı. Onun için biz o, en azından bir pislik olmuyor. Bir örtüsünü, örtünüzü serip bebeğiniz keyifle zaman geçirebiliyordu. Hiçbir tarafınız pislenmiyor. Pislik taşımıyorsunuz, kum taşımıyorsunuz. E, o açıdan da çok keyifliydi kum ve çimlik olması. Personel arkadaşlar, personel inanılmaz iyi. Yani gerçekten buradan hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kat görevlilerinden, tem-, odanızı temizleyenler, hatta Muradiye Hanım özellikle. Yani hepsinin ismini hatırlamıyorum. Muradiye Hanım bizimle çok ilgileniyor, ilgileniyordu. Buradan özellikle çok teşekkür ediyorum. Hepsi asla size selamsız geçmiyorlar ve hani böyle bir, e, iş için zorunluluk bir selam vermek değil arkadaşlar. Direkt ilgileniyorlar, ilgileniyorlar. Sizin keyfinizi soruyorlar, nasılsınız diyorlar. Yani sürekli böyle bir selam vermeden geçemiyorduk ve o kadar güler yüzlüler ki dediğim gibi kat görevlisinden bardaki çalışana, garsona kadar herkes çok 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 ilgiliydi. E, bu açıdan da biz çok mutlu olduk. Yani otelden gerçekten arkadaşlar biz çok memnun kaldık. Ee, bir arayışınız varsa bebekli tatili dediğim gibi otel çok önemli oluyor seçimler. Ee, çünkü merdivenler önemli olabiliyor, rampası var mı? İşte her şeye erişebiliyor musunuz? Bebe, bebeğinize uygun mu? Park yatak veriliyor mu? Park yatak da veriliyor çoğu otelde olduğu gibi.
Burada sıkıntı yaşamadık. Şimdi arkadaşlar Grand Azur'dan bahsettim. Biraz da Rixos Beldibi'nden bahsettim. Arada Rixos Beldibi'nden de bahsetmiştim. Haziran ayında da biz Rixos Beldibi Kemer'de kaldık arkadaşlar. Ee, diğer Rixos'lara göre fiyatı biraz daha uygundu. Hem de biz Haziran ayında e, daha sıcak bir yer aradığımız için Haziran ayında ben tatil etmek istiyordum. Antalya'yı tercih ettik. Normalde biz Antalya'yı hiç tercih etmeyiz. Yani ben, ben de eşim de Antalya denizini hiç sevmiyoruz. Genelde hep Ege'de kalırız. Fakat ben inanamadım. <laughs> İnanamadım gerçekten. Ben çok eskiden Belek'e gitmiştim. Belek denizine hiç giremeden o kadar yol gelip sadece havuzda takılmıştım. Onu da bildiğim için Antalya'ya hiç gitmek istemiyordum. Ama Kemer'in denizin iyi olduğunu duymuştuk. Yine ön yargım vardı arkadaşlar. Hatta ilk iki gün ben pek girmedim denize. Öyle söyleyeyim, ön yargımdan dolayı. Ee, sonlara doğru yaklaşınca bari bu kadar geldik bir gireyim dedim ve inanamadım. O kadar berrak ki ve tuz oranı çok azdı. Ona da çok şaşırdım. Zaten Antalya denizinin en kötü yanlarından biri dalgalı olması, tuzlu olmasıydı. Deniz berraktı. Ege Denizi gibi altını görebiliyordum ben her şeyin. E, tuz hiçbir şekilde rahatsız etmiyordu. Girmediğime bin pişman oldum. Yani Antalya'da ben Kemer'e kesinlikle giderim. Kemer'in denizi muazzammış. Çok beğendim. Yani sıcaklık olarak da çok beğendim. E, ne çok soğuk ne çok sıcak. Çok güzeldi. Dediğim gibi pişman oldum girmediğime Kemer'de. Ama güzeldi. Deniz güzel arkadaşlar. E, peyzaj çok daha şık, çok daha geniş bir peyzaj alanı var gerçekten. Bizim yine odamız denize bakan bir e, suite odaydı. Dediğim gibi standart oda seçmiştik ama otel bize güzellik yaptı. Suite oda verdi. İyi ki de öyle yapmış. Balkon çok güzeldi, balkon manzarası. Biz yine akşamları balkonda bayağı bir zaman geçiyorduk manzara eşliğinde. Ee, ve bebeğiniz de olduğu için, bebek arabasıyla dolaşmak da önemli olduğu için ben her sabah kalkıyordum. Öğlen de yemekten sonra, e, akşam da yürüyüş yaparken sürekli böyle bir otelin içinde, peyzajın içinde turluyordum ve çok keyif alıyordum. Eliz de çok keyif alıyordu. O çok güzel, lüks ve şıktı dediğim gibi peyzaj çok güzel. E, Suite'dan bahsettik. Personel orada da aynı şekilde iyiydi. Orada da çimlik alan vardı ve kumluk alan vardı tercihinize göre. O da çok iyiydi. İçecekler tabii Rixos olduğu için içecekler kapalıydı. Ama arkadaşlar <laughs> yemek çok kötüydü. Buradan sesleniyorum duyan varsa. Rixos Beldibi'ne biz inanamadık. Biz dedik ki hani biz hiç, çünkü dört gece kalıyoruz. Macera aramayalım. Güzel hani e, bir tık birazcık daha fazla para verelim dedik. E, Rixos olsun, rahat edelim bebeğimize ilk tatil dedik. E, en azından yememizden içmemizden keyif alalım. Arkadaşlar ben hiçbir şeyden hiçbir şekilde zevk almadım. Eşim de aynı şekilde. E, her şey vardı. Çeşit boldu. Her şey vardı ama lezzet yoktu. Grand Azur'la alakası yok. Grand Azur yani gerçekten aşçıyla alakalı bir şey. Yediğimiz her şeyden ama her şeyden inanılmaz keyif aldık. Ama Rixos sınıfta kaldı yemek konusunda. Çok çok kötü. Bayağı kötüydü yani. Ben bildiğim bazen aç kaldım hatırlıyorum. Koca tabağı doldurup bir, bir şey bile yiyemedim yani. Hani bir makarna bile mi kötü olur? Evet kötüydü yani maalesef. Ee, ve arkadaşlar gece eğlencesi yok. Yani sıkılırsınız. Sadece dediğim gibi kafa dinlemelik, manzara, eşinize sohbet ancak bu olur. Ee, iki eksisi Grand Azur'la karşılaştırdığımda buydu.
Fiyatlarını biz yakın verdik. İkisini de e, sezonu tap olan sezonda gitmedik. Birine Haziran'da, birine e, Eylül'de gittiğimiz için ikisinin fiyatları da birbirine e, hemen hemen yakında arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir önceki videonun yorumlarıyla alakalı başlayalım. Ben bir önceki videomda e, ilk Haziran tatilimin tecrübesiyle daha organize bir bavul hazırlamıştım. İzlemeyen arkadaşlar varsa burada hemen özet geçeyim. E, bütün organiz, bütün kıyafetleri işlevine göre ayırmıştım. Hastane çantası hazırlar gibi yaptım. E, hepsini ayrı düzenleyiciye koydum. Eliz'in uykuyla alakalı düzenlisi ayrı. İçinde e, müslininden, battaniyesinden tulumuna kadar her şey kendi içinde organizeydi. E, denize girme kategorize etmiştim. Banyo için ayrı, uyku için ayrı, deniz ve günlük ayrı, gece gezmelik ayrı, sağlık bakım ayrı. E, hepsi ayrı ayrıydı. Yani hepsinin çorabı, işte uyku için çorap neyse uykunun içinde, e, denize götürürken kullanacağım müslin, denize götüreceğim e, organizerin içinde, banyo için kullanacağım havlu ve müslin bez onun içindeydi. Yani kalkıp atletlerin hepsi bir arada değil. İşte atletler, çoraplar hepsi ayrı ayrı bir hani kategorize etme değil. Böylece bavul hiç bir şekilde orada dağılmadı. Aradığım her şeyi tak diye buldum ve ilk defa ben bavulu bu kadar hızlı otelde toplayıp eve geldiğimde bu kadar hızlı bavulu boşaltabildim. Buna da çok şaşırıyorum gerçekten arkadaşlar. Ben normalde e, döndüğüm zaman bavulu e, toplamak ve bavulu boşaltmak benim için çok zor oluyordu. Ve bu sefer giymediğim, çok koruduğum için giyemediğim, e, giymediğimiz Eliz'in de kendimin de giymediğim kıyafetleri e, hiç yıkamama da gerek kalmadı. Hepsini organizerler için çıkmayanlar zaten öyle kaldı. E, bir de ayrıca bundan bahsetmemiştim. Herkesin kirlisini ayrı poşete koyduk. Benim kirlim kendi ayrı poşette katlı olarak hepsini e, biriktiriyordum. Hemen biriktirmeden hemen aynı o gün geldim, çıkardım kıyafetimi hemen e, kendi torbama koyuyordum. Eliz'inkileri de aynı koyuyordum. En son e, otelden ayrılırken hepsini katladık. Bavul ilk, ilk zaten hep, hepimize ayrı ayrı bavul hazırladım. Eliz'in bavulu ayrı, benim bavulum ayrı, eşimin bavulu ayrıydı. E, bavulun bir tarafında temizler olduğu gibi fermuar çekili, üstünde müslin bezle kapattım. Ne olur ne olmaz, hiçbir koku falan da olmasın diye. Diğerini de aynı şekilde poşetimize koydum. Üzerine tekrar müslin bez koydum. Onu fermuar ayrı kapattım. Hiçbir şekilde birbirlerine karışmadılar. Koku bile bana da en azından tekrar iş çıkmadı. Çünkü yine kıyafet kalıyor ister istemez arkadaşlar. E, tedarikli gittiğiniz için. Bu böyleydi. E, ve arkadaşlar ben önceki videomda şundan bahsetmiştim. Ben normalde Eliz doğduğundan beri e, Prima Premium Care kullanıyorum. Cırt cırtlı e, olan bezden kullanıyorum. Bu sefer kolaylık olsun diye, çünkü yolda biz ilk tatilde çok kaza geçirdik. Çok e, bez taştı. E, çok sıkıntı yaşadık yani her e, hepsinde bez taştı. E, hatta bir tanesini koltuğa taştı. Koltuğu gittik, temizlettik falan. Çok büyük sıkıntı çektik arkadaşlar. Onun için biz dedik ki bundan sonra e, yolculuğa çıktığımızda kilot bez kullanacağım ben. Hemen çıkartılabilir ve kıyafet olarak da Eliz'in kıyafetlerini hemen bir hamlede çıkartılabilir ve bir hamlede giyilebilir kıyafetler seçtim. E, fermuarlı tulumlar seçtim ve kilot bez kullandık arkadaşlar. E, Molfix'e geçerken çok tedirgindim. Acaba pişik yapar mı diye Prima'dan. Hem de bez değişikliğinden dolayı. Fakat arkadaşlar inanamadım ben. Giderken hatta Prima'yı son zamanlar kullanırken Eliz'de hafif hafif kızarık, pişik değil ama kızarıklıklar olmaya başlamıştı. Krem sürmeme rağmen, sık bez değiştirmeme rağmen. Ee, ve Molfix'e geçtik. Bunu artacağını düşünmüştüm. Ve Molfix'e geçince çok enteresan bir şekilde ben inanamadım. Hiçbir şekilde bu hepsi gitti kızarıklıkların. Şimdi elimizde bir sürü bez olduğu için Prima'nın ben şu an ister istemez dikkatli bir şekilde kullanmaya çalışıyorum ama Prima'nın bezleri bende bitince arkadaşlar ben kesinlikle Molfix külot beze geçeceğim. Çünkü Prima'nın e, fiyatıyla Molfix külotun e, fiyatı aynı. Eliz artık durmadığı için altını değiştirmek çok çok zor. Çok hareketli olmaya başladı. E, hep kaçmaya çalışıyor. Onun için ben bir hamlede giyilebilir hem de bu kadar harekete taşırmayan e, bez arayışındaydım. Onun için ben şu an arkadaşlar Molfix külot bezden çok memnun kaldım. En az sayıda alıp deneyebilirsiniz. Bence şans verin. E, ben şu an ona devam edeceğim. Primalarda bitince. Arkadaşlar diğer bir kazamız da mayo bez. Yani biz mayo bezi kullanmasını mı bilemedik bilmiyorum. Şöyle bir sıkıntı yaşadık ve arkadaşlar iki kere sıkıntı yaşadık ve bebek arabamız battı maalesef. Ee, şimdi çıkarken, e, otelden çıkarken ben Eliz'e mayo bezini giydirdim. E, Huggies'e çok iyi demişlerdi şişme yapmıyor diye. E, fakat hemen tabii ki denize sokmadık. Biraz bekleyip ondan sonra denize sokacaktık. Ben hazır bir şekilde biz nasıl mayolarımızı giyiyorsak ben Eliz'in de mayosunu e, kilo işte mayo bezini giydirip çıkarttım. Ve o gün bir baktım böyle bir ıslaklık olmuş. Ben ama o an mayo beze vermedim. Çünkü deniz yani ıslak bir şey herhalde değdi falan diye düşünmüşüm. Çünkü çok azdı. E, değiştirdik, onu anlamadım. Sonra arkadaşlar ikinci günde aynı şey yaptık. E, mayo bezini koyduk. Mayo bezini ben e, giydirdim Eliz'e. Aşağıya indik. E, arkadaşlar bir baktık. Eliz'in mayosu, üstüne de mayosunu giydirmiştim. U V filtreli komple tulum gibi mayosu vardı. Bir bak arabada oturuyor. Şurasına kadar sırılsıklam olmuş. Ve mayo bezi takalı yarım saat falan oldu. Yani hemen mayo bezi taktıktan sonra Eliz e, idrarını yapınca asla geçirmemiş, yani komple tutmamış, olduğu gibi bırakmış. Yani mayo bezin mantığını bunu ben anlamadım. Biz inanamadık. Yani mayo bezin mantığını herhalde biz anlamadık arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum. Ee, sanırım biz mi kullanamadık bilmiyorum. Biz iki kere böyle, eğer benim gibi bilmeyen arkadaşlar varsa biz hani normal bez gibi biraz da tutar diye düşündük. Denizde de taşımaz diye düşündük.
Ama idrarı olduğu gibi dışarı salmış. Evet, şişirmiyor demişler. Şişirmez tabii ki çünkü deniz suyunu olduğu gibi dışarıya veriyor. Eğer arkadaşlar e, benim gibi bu konuda cahilseniz ya da bu bezle mi alakalı bilmiyorum. E, mayo beze dikkat edip hemen o an eğer giydireceksiniz. O zaman zaten giydirmenin benim için anlamı kalmadı. <laughs> Ben o zaman normal bezle de giydirebilirdim. Mayo bezin ben mantığını açıkçası hiçbir şekilde anlamadım. Araba battı. Tatilleri mahvolduk. Deli gibi temizlemeye çalıştık. Allah'tan altında çarşaf vardı. Biraz bizi idare etti ama ee, o, onun da sıkıntısını yaşadık ve nefret ettim gerçekten. Olduğu gibi de çöpe attım yani direkt gelir gelmez. Bu böyleydi arkadaşlar. Aktivite masası. Arkadaşlar e, Fisher Price'ın aktivite masası var bende. Dediğim gibi Eliz sekiz aylık ve sekiz aylıkta biliyorsunuz artık yavaş yavaş tutunmaya başlıyorlar. Bir yere tutup ayağa kalkmaya başlıyorlar. Bununla inanılmaz keyif alıyorlar. Ben şimdiye kadar aldığım, para verdiğim, e, bu kadar mı parasının hakkını veren bir oyuncak olur? Fisher Price köpekçik aktivite masası arkadaşlar. Yani e, fiyatı altı yüz lira gibi bir şeydi. E, biraz pahalı oyuncaklardır ama inanır mısınız tepe tepe kullanırsınız. Yani ben Eliz'i bırakıyorum, tepesine inmiyor. Biz tatilde inanamadık. Yerde diğer oyuncaklarına bakıyor, sonra tekrar dönüyor. Bakıyor, tekrar dönüyor. Asla ve asla sıkılmıyor. Deli gibi oynadı yani. Ve gerçekten ee, iyi ki getirdiklerimden, iyi ki getirdiğim dediğim oyuncaklardan bir tanesi. Eğer yoksa mutlaka edinin arkadaşlar. Fisher Price olmak zorunda değil, başka. Çünkü tutmayı çok istedikleri için tutuyorlar ve orada eğleniyorlar. Çok uzun süre kalıyorlar ve Eliz'in zaten ayakta durması ve e, daha uzun süre ayakta durması ve tutunma yeteneğini çok geliştirdi. Hala yani bütün oyun alanımı kurarım, ortasını koyarım. E, baş oyuncağımız o. Dönüp dolaşıp dönüp dolaşıp onun başına gidiyor ve asla sıkılmıyor. Gerçekten kim çıkardıysa Allah razı olsun <laughs> buradan diyorum. E, aktivite masası çok önemli. Yer örtüsü arkadaşlar. Ben mama sandalyesinin altına serilen e, bu muşamba olan e, bezlerden götürmüştüm. Maya, e, muşamba bezlerden götürmüştüm. yüz elli santim yüz elli. E, iyiydi arkadaşlar ama, ama şunun keşkesini yaşadım. Keşke benim bir tane kapitone vardı. E, oyun halısının, Unigo oyun halısı kullanıyorum bu arada. Unigo'dan önce daha Eliz'i yere daha yeni koymaya başladığımızda Unigo'dan önce ben başka böyle bir kapitone, bir yüz elli yüz elli bir benim bir e, örtüm vardı. Keşke dedim onu götürseydim arkadaşlar. Eğer daha boyutu, daha kadar boyutu yüksek sizin için o kadar iyi. E, bu çok önemli. Sizin rahatınız için önemli. O muşamba bez çabuk toplanıyordu. Sürekli toplanıyordu. E, bir de çok böyle çimin soğuğunu geçiriyordu. O biraz rahatsız etti. E, keşke dedim orada yani kendi e, oyun halımı getirseydim kapitone. Ne kadar büyük oyun halınız varsa, hatta katlanır oyun halıları da var ya, eğer varsa elinizde hiç üşenmeyin. Ay büyük demeyin. Biz Fisher Price'ın oyun aktivite masasını götürdüğümüzde dedi ki bu kocaman şeyi niye götürüyoruz? İyi ki götürmüşüz. Boş verin arkadaşlar. Arabayla gidiyorsanız yer kaplasın. Orada rahatınız çok önemli ve bebeğin rahat etmesi çok önemli. Ee, bu benim keşkelerimden bir tanesiydi. Keşke dedim diğerini getirseydim.
Uyku için fazla tulum koymuşum arkadaşlar. İki tane kullandım. Yetti bana. Ben biraz bir abartmışım. Çok fazla koymuşum. O benim elimde kaldı. E, masa sandalyesini kullanıyorsunuz arkadaşlar. Masa sand- biz daha yeni başladığımız için bahsediyorum. Çünkü çok fazla oturtmuyorduk dışarılarda masa sandalyesini. Masa sandalyesini vantuzlu oyuncağı mutlaka koyun. Onunla, onunla oyalanıyorlar arkadaşlar. Kanguru götürmedim ama keşkelerimden de bir tanesi bu arkadaşlar. Eğer kangurunuz varsa kanguruyu mutlaka götürün. Çünkü şöyle bir şey oldu. Ee, şimdi orada kalabalık olduğu için bebek farklı bir ortam görüyor orada. Ee, farklı bir ortam görünce de huyu suyu değişiyor. Yani çok mızmızlanıyor, durmuyor, durmak istemiyor arkadaşlar. Ee, onun için ben orada yani o kadar ağır bebeği sürekli elimde taşımak zorunda kaldım. Çok zor oldu eşimle ben. Ama eğer kanguru olsaydı arada onu alırdım, gezdirirdim. Kanguru götürmediğime de pişman oldum arkadaşlar. Eğer varsa götürseniz bence rahat edersiniz. Kameradan bahsetmiştim. Kamera mutlaka mutlaka götür. Hatta kameranız yoksa hiç paraya acımayın, alın arkadaşlar. Kamera alınması gereken bir şey. Çarşaf konusu. Ben normal çarşaf götürmüştüm arkadaşlar. Park yatak e, kullandık. Ama şöyle bir şey oldu. Biz mesela e, Eliz ayaklanmaya başladığı için ayaklanmaya başlayan bebeklerin şöyle bir tehlikesi var. Hiçbir yere koyamıyorsunuz. Her yer tehlike. Evinizi güvenli hale getirip bırakıyorsunuz, koyuyorsunuz bebeğinizi ama başka yerde koyamıyorsunuz. E, iş yapacağız nerede? Arabada da durmak istemiyor. Park yatağın içini tuttuk. Fakat o kadar çok tepiniyor ki o park yatağın çarşafı deli gibi birbirine dolandı. Ben normal düz çarşaf götürmüştüm. Lastikli çarşaf götürmedim. Pişman oldum arkadaşlar. Lastikli çarşaf götürün. Yani isterseniz otelinizi arayın, park arayın, park yatağın ölçüsünü sorun. Ee, ama lastik çarşafların belli bir esneme payı da olduğu için bence işinizi görebilir. Lastik çarşaf mutlaka faydası olacaktı. Ben pişman oldum arkadaşlar. Arabada, e, arabada güneş perdeniz mutlaka olsun. E, çünkü uzun yolculuğa çıktığınız için bizim sekiz saat sürdü arkadaşlar. E, güneş perdesi olayı çok önemli. E, ve boyunluk. Ben kendime almadım. Benim pişmanlıklarımdan bir tanesi bu. Bir yoktu. Keşke edinseymişim. Boyunluk ihtiyacım oldu. Arada uyumak istedim. Boynum ağrıdı. Boyunluk e, varsa boyunluğunuzu götürün. Sinek kovucu. Sinek kovucu o kadar önemli ki e, böyle yerlerde değişik değişik sinekler olabiliyor. Beni böyle beş altı yerimden ısırdılar. Ben, ben sürmemiştim. Elinize sürüyordum Allah'tan. E, kendinize de sinek kovucu götürün arkadaşlar. Bebeğinize de götürün. E, çok önemli ve in, yani şurada bilmiyorum enteresan bir şekilde değişik sivrisinekler dolaşıyor ortalıkta. Bir ısırmasını kocaman böyle bir şişiyor. E, benim böyle dediğim gibi ve günlerce geçmedi, daha yeni geçti diyebilirim. Biz hani tatilden döneli e, işte bir hafta olmadı, böyle beş altı gün olacak. Hala kaşınıyor. O da çok önemli konulardan bir tanesi. Arkadaşlar benim tecrübelerim bu şekilde. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Beni takip etmek isterseniz Instagram hesabım Elizismom adresinden takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.